Merhabalar benim değerli şahane takipçilerim. Bugün size muhteşem bir pilav tarifiyle geldim. Şimdi malzemelerimizi hazırlayalım. İlk önce tavuğumuzu haşlıyoruz. Haşladığımız tavuğumuzun suyuna salma yöntemiyle bulgurumuzu, tuzumuzu ekleyip kapağını kapatalım, pişmeye bırakalım. Ardından bu bol sarımsaklı bir tarif olacağı için altı yedi diş sarımsak ben ekledim. Siz azaltıp çoğaltabilirsiniz. Tuz ve su ekliyorum ki e, hem yufkalarımı ıslatabilsin hem de kokusu daha güzel yayılsın diye. Ardından uygun bir tavaya tereyağımızı alıp kızarmaya bırakıyoruz. Ve şimdi sıra bütün malzemelerimizi birleştirmeye geldi. İlk olarak kuru yufkalarımızı küçük küçük elimizde parçalıyoruz ve alt taban olarak yufkalarımızı her tarafına gelecek şekilde serpiyoruz. Üzerine tavuk suyuyla hazırlamış olduğum bulgurumu her tarafına gelecek şekilde onu da yayalım. Bütün her tarafına yayıyoruz ve arkasından didiklediğim haşlanmış tavuklarımı da serpiyerek yayıyorum. Sırasıyla ekleyeceğiz hepsini. Aynı bu şekilde bu sırayla. Daha sonrasında hazırlamış olduğum sarımsaklı karışımı da her tarafına gelecek şekilde hem yufkalarımı ıslatsın hem de güzel koku tat versin diye serpiyorum. Ve üstüne lezzet katacak tereyağımı da ekleyip tekrar en başa dönüyorum. Bu arada bu benim beğenerek yaptığım bir tarif. Ne zaman yesem çocukluğuma götürür beni. Severek de yaparım ve tüketirim. Umarım sizler de beğenerek yapabilirsiniz, denemek istersiniz. Denerseniz de şimdiden ellerinize sağlık. Bu şekilde her şeyi sırasıyla bitene kadar devam ettiriyorum. Bütün malzemelerimi kullandım. Bu arada kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Diğer sayfalarımdan da beni takip ederseniz çok sevinirim. Deneyenlerin şimdiden ellerine sağlık. Yeni tarifler için takipte kalın. Afiyet olsun.